Düzce Belediyesi Ekim ayı Meclis ikinci toplantısı Belediye Meclis Başkan Vekili Hüdaver Gösterişli Başkanlığında Belediye Meclis Toplantı Salonu'nda gerçekleştirildi. Hafta başında yapılan ilk oturuma, hafta başında yapılan ilk oturuma ait meclis tutanak özetinin oy birliğiyle kabul edilmesinin ardından yirmi üç gündem maddesinin görüşülmesine geçildi. Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilen müdürlükler arası ödenek aktarımı, aletli pilates ders ücretlerinde tarife değişikliği, su aboneliği depozito ücretlerinde tarife değişikliğine yönelik maddeler oy birliğiyle kabul edilirken, Beçi Kooperatifi üyelerine kesilen komisyon ücretlerinin yüzde bire düşürülmesine yönelik talep oy birliğiyle reddedildi. Hukuk Komisyonu'na havale edilen Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü Çalışma Yönetmeliğinde değişiklik talebi detaylı incelemenin yapılması için oy birliğiyle ertelenirken, Servis Araçları Hizmet Yönetmeliği maddesi oy birliğiyle Düzce Belka İnsan Kaynakları A Ş'nin sözleşme hüküm değişikliğine dair gündem maddesi ise oy çokluğu ile meclisten geçti. İmar Komisyonu'na havale edilen diğer gündem maddeleri ise meclis üyeleri tarafından görüşülerek oy birliğiyle karara bağlandı. Bir sonraki meclis oturumunun yedi Kasım Pazartesi günü saat on dokuzda yapılmasına karar verilerek birleşime son verildi.